Arkadaşlar merhaba. Bugün iki kişilik dondurmalı irmik helvası yapıyoruz. Gerekli olan malzememiz kitapta. Tereyağımız. Tereyağımızı atacağız. Eridikten sonra irmiğimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Şimdi bir su bardağı irmiğimizi, irmiğimizi ekleyeceğiz. Biz iki kişiyiz. İki kişilik yapıyoruz bunu. dört dakika irmiğimizi kokusu çıkana kadar kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, irmiğimizin rengi dönmeye başladı. Şimdi içerisine şekerini ilave edeceğiz. Şekerimiz bir su bardağından çok az az. Bunu da koyduk içerisine. Yine bunları kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerle de kavurduktan sonra bakın rengi döndü. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı su. Güzelce karıştıracağız yine. Akışkanlığı bu şekilde olacak. Şimdi altını kapatıp üstüne kapak koyacağım. Tabaklamaya geçtiğimizde görüşmek üzere. Evet, dondurmalarımızın üstüne irmiğimizi koyuyoruz şimdi. Enfes gözüküyor. Dışarıda dondurmalı irmik helvası yemeğe son. Afiyet olsun.